Ekim ayı itibariyle yeni bir seriye başlamıştık ve o ay içerisinde okuyacağım kitapları sizinle paylaşacağımı söylemiştim. Bugün itibariyle Ekim ayı bitmek üzere ve ben kitaplardan altı tanesini okuyabildim. Devleti Aliye'yi maalesef okuyamadım, yetiştiremedim. Fakat bu ayda hedefimi küçültmüyorum. Günde elli sayfadan ayda toplam bin beş yüz sayfa okumak gibi bir hedef belirledim kendime. Bakalım önümüzdeki aylarda da gerçekleştiremezsem belki hedefimi küçültürüm. Lafı fazla uzatmadan ilk kitabımıza devam edelim isterseniz. İlk kitabım bir minimalizm kitabı. Regina Wong'un Hayata Yer Aç kitabını ekledim listeme. Minimalizm kitaplarını hem motive olmak için hem de daha fazla şey öğrenmek için okuyorum. Bir de genelde beni yormayan, sıkmayan kitaplar oluyor. Genelde de böyle kendimi bulduğum kitaplar oluyor. Aa evet, bunu ben de hissetmiştim. Böyle bir durumla ben de karşılaşmıştım diyorum. O yüzden bir süre daha her ay en az bir tane minimalizm kitabı okumaya devam edeceğim. İkinci kitabımız da yine dünya klasiklerinden bir kitap. Ben bu ay Gogol'un Bir Delinin Anı Defteri kitabını ekledim listeme. Bu kitap aslında bir hikaye kitabı ve Gogol'un ünlü Palto ve Burun hikayeleri de bu kitapta yer alıyor. Az çok kitap okuyanlar, klasiklerle haşır neşir olanlar Dostoyevski'nin hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık lafını mutlaka duymuşlardır. Dostoyevski bunu demişken bana çok da fazla bir şey düşmüyor açıkçası. Geçen ay Babalar ve Oğulları keyifle okumuştum. Bu kitabı da severek okuyacağımı düşündüğüm için listeye ekledim diyorum ve üçüncü kitaba geçiyorum. Üçüncü kitabımız biraz farklı. Kanadalı bir aktivist olan Maude Barlow tarafından yazılmış bu Su Hakkı kitabı. Biliyorsunuz dünya küresel ölçüde bir su kriziyle karşı karşıya ve Güney Afrika Cumhuriyeti'ndeki Cape Town gibi bazı şehirlerde bu krizde daha ciddi bir şekilde karşı karşıya kalmış durumda. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Cape Town kişi başı günlük yirmi beş litre suyla yaşamak zorunda kalmıştı. Hatta bununla ilgili Türkiye'de de bir belgesel çekildi yirmi beş litre diye. İzlemediyseniz bu belgeseli de izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Açıkçası ben ülkemizde bu konunun ciddiyetini henüz tam olarak anlayabildiğimizi düşünmüyorum. Geçen gün kayınvalidemlerde televizyon izlerken programın adını vermeyeyim ama bir tane doktor programın birinde ellerin nasıl yıkanacağını gösteriyordu ve ellerini sabunlamayı gösterdiği esnada otuz saniye kırk saniye boyunca o su akmaya devam etti. Ben artık böyle sinirden programın numarasını tuşluyorum sürekli. Hani arayıp söyleyeceğim sanki ben kimsem beni dinleyeceklermiş gibi. Tabii ki de programa ulaşamadım ama dedim ki programa ulaşamayabilirim ama beni izleyen kişilere ulaşabilirim diye düşündüm. Zaten uzun zamandır aklımda olan bir konuydu. Yakın bir zamanda bu konuyla ilgili de bir video çekeceğim. Bunu da buradan söylemiş olayım diyorum ve dördüncü kitabıma geçiyorum. Dördüncü kitabım büyük ihtimalle birçoğunuzun duymuş olduğu Procrastination kitabı. Procrastination İngilizce'de ertelemek anlamına geliyor ve kitapta tam olarak bu konu üzerine yazılmış. Hepimizin az ya da çok bir şeyleri erteleme alışkanlıklarımız var. Bu kitapta tam olarak işte sürekli erteleme, sürekli ıvır zıvır işlerle oyalanma durumuna çözüm getirebileceğini iddia eden bir kitap. Kitapla ilgili yorumlara baktım. İki ayrı uçta yorumlar var. Bir grup diyor ki kitap beni inanılmaz gaza getirdi. Daha başlar başlamaz erteleme davranışımı azalttım. Çok motive etti diyenler var.
Diğer bir taraf diyor ki çok büyük bir zaman kaybı, bu kitabı okumayın diyor. Ben de kendim okuyarak kendi kararımı vermeyi düşünüyorum. Eğer kitabı beğenirsem erteleme davranışıyla ilgili de bir video çekeceğim. Bunu da buradan söylemiş olayım. Dedikten sonra gelelim beşinci kitabımıza. beşinci kitabımız Cengiz Aytmatov'un yazdığı bu Beyaz Gemi kitabı. Kitap küçük bir köyde dedesiyle beraber yaşayan bir çocuğun hikayesini anlatıyormuş. Cengiz Aytmatov'un kitapları genelde böyle hüzünlü olup çok da mutlu sonla biten kitaplar değil. Ben geçen sene İlk Turnalar kitabını okumuştum ve sonunda bayağı bir üzülüp ağladığımı hatırlıyorum. Bu kitap da aynı şekilde hüzünlü bir kitapmış. Ama ben anlatım tarzını ve anlattığı hikayeleri çok sevdiğim için listeme bu kitabı eklemeye karar verdim. Bir de çok kalın bir kitap değil, hemen okuyacağımı düşünüyorum. Altıncı kitabımız da yine İlber Ortaylı'nın önerdiği kitaplar listesinden İhsan Oktay Yanar'ın Puslu Kıtalar Atlası kitabı. Bu kitap İhsan Oktay Yanar'ın ilk kitabı olmasına rağmen Türk Edebiyatı'nın çok önemli eserleri arasında kabul ediliyor. Birazcık kitapla ilgili araştırmalar yaptım. Fantastik tarihi kitap şeklinde geçiyor. Ve kitabın içerisindeki baş karakter yeşil bir sıvıyı içtikten sonra rüyalar görüyormuş ve bu gördüğü rüyalar sonucunda da bir atlas hazırlıyormuş. Tabii ki bu rüyalarında bizi bin altı yüzlü yılların Osmanlısı'na götürüp o dönem hakkında çok güzel bilgiler veriyormuş. Tarih kitaplarını okumayı sevdiğinden bahsetmiştim. Bu sefer de tarihi bir roman okumuş olayım diye bu kitabı listeme ekledim. Dedikten sonra gelelim son kitabımıza. Son kitabımız da Dinle Küçük Adam. Bu kitap Freud'un baş yardımcılığını yapmış bir psikiyatrist tarafından yazılıyor. Ve yazar Dinle Küçük Adam derken aslında kendisine ve işte onu okuyan kişilere sesleniyormuş. Ve insanların yaptığı yanlışları eleştiriyormuş. İşte duygusuzluğumuzu, yozlaşmışlığımızı ya da fütursuzca hiç düşünmeden yaptığımız tüketim davranışlarımızı eleştiriyormuş. Bu kitapla ilgili çok ilginç bir şey var. bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarına doğru yazılıyor. Ve yazarı aslında kitabı bastırmayı falan amaçlamamış. Daha sonrasında bir kütüphanede bu kitabın taslaklarını buluyorlar. Yazıldıktan iki sene sonra basılıyor ve buna rağmen de dünyada en çok okunan psikoloji kitaplarından bir tanesi. Bu kitabı da çok uzun zamandır okumak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Çok severek okuyacağımı düşünüyorum. Çünkü ufak ufak artık bu tarz kitaplarda okumaya başladım. Benim Kasım ayı okuma listem bu şekildeydi. Açıkçası Ekim ayından beri kitap okuma alışkanlığım arttı diyebilirim. Çünkü hedef belirlediğim için diğer planlarımı bu hedeflerime göre şekillendiriyorum. Hafta sonları güne kitap okuyarak başladığımı biliyorsunuz zaten, her videomda söylüyorum. Hafta içi böyle bir durum olmuyor çok fazla. O yüzden akşam yedi buçuk sekiz buçuk arasında genellikle kitap okuyorum ve diğer bütün planlarımı da buna göre yapıyorum. İşte bir yere gideceksem sekiz buçuktan sonra gidiyorum ya da biriyle görüşeceksem sekiz buçuktan sonra görüşüyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İsterseniz bu videonun altına değişik bir etkileşim yaratalım ve sizler de okuyup beğendiğiniz ya da okuyacağınız en az üç tane kitabı Yorumlar kısmında benimle paylaşın. Hem yorumlarınızı okuyan diğer kişiler hem de ben belki bilmediğimiz kitapları birbirimizden öğrenmiş oluruz. Hem de ben içlerinden beğendiklerim olursa önümüzdeki aylarda listeme dahil ederim. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de çan tuşunu aktif etmeyi lütfen unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.